Hikaye Modu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda tekrar Antalyaspor'a geri dönebildik arkadaşlar. Evet, bayağı uzun bir hastalık dönemi geçirdim. Biraz rahatsızdım. Hala sesim bozuk aslında. Ama artık daha da fazla uzatamam yani. Bir hafta yakın oldu, bir hafta oldu. Ee, hemen isterseniz Sampdoria maçına geçelim. Bakalım, bu arada son otuz ikide rakibimiz Sampdoria olmuş. Ben de burada buraya gelince öğrendim. Bu aşamaya gelince. Bakalım, zor bir maç. İçeride ilk maçımız. İlk maçta iyi bir skor elde etmek istiyoruz. Zaten gol yememek istiyoruz ki ikinci maçta avantajlı olalım. Ee, son maçların yıldızı Jadson özellikle arkadaşlar. Jadson çok çok iyi oynuyor. Ben nasıl yapsam? Formayı kırmızı yapayım, bunları beyaz yapayım. Aynen böyle olsun. O yüzden Jadson yine ilk on birde oynayacak. Ve Antalya'da bir başka yağmurlu gün.
Welcome to you. I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me.
Rakip İtalyan Sampdoria.
We are set now to describe Euro League action for you.
Euroleague'deyiz.
Yeah, it's a high level of uh, competition, this, and uh, you have to be consistent.
Son otuz ikideyiz. Antalya büyük sürpriz yaptı gruptan çıkarak. Kimse beklemiyordu.
And the game today is Antalyaspor against Sampdoria.
Yağmurlu ma-, yağmur olsa çok zor oluyor ya.
Way.
The teams are ready.
Hemen Eto'o, Eto'o'dan Chico'ya maç başlasın.
Bursting to get the game underway.
Hemen erken gol bulabilirsek kral olur.
Well, the goalkeeper with a textbook save.
Oraya Eto'o kaçırdım ama olmadı. Maalesef zeminin azizliğine uğradık burada.
Turn pass.
Oradan gidemezsin yavrum sen. Göndermem. Yapma be hocam, hiçbir şey yok.
He points to the spot. Penalty.
Ne? Penaltı mı?
The decision is made by the referee. It is a penalty, and the card is yellow.
Bu nasıl penaltı ya?
I just wondered about the colour there. I thought I saw red coming out for a second, but no. I think the booking is fair enough.
Oh. <laughs> Oğlum bu nasıl penaltı? Oha, skandala bak.
Oh, so close off the bar.
İşte ilahi adalet. Ulan nasıl penaltı?
Samuel Eto'o. And he's moved in trying to just...
Git oradan be. Git Justin. Justin ver o pası be.
The referee's showing how he's going to officiate this match.
Penaltı, penaltı.
It's going to be a free kick.
Penaltı ver.
He's not going to stand any nonsense.
Oğlum büyük bir skandal ya. Ayıptır hocam. Vallahi ayıptır. Al Chico.
It's going to be a free kick.
Hocam bir şey yok. Bu nasıl bir hakem ya?
Well, Gonna try it. Goal!
Attırdılar golü illa. İşte o adam gibi adamı geri aldım şu anda.
Goal from Cassano. And you could see that he'd made up his mind as soon as the ball came to him.
Ya pres çok boş bıraktım oraya ya.
He didn't need a second touch, and, well, the keeper's flat-footed.
Tarık var ya. Olmayacak arkadaşlar. Hop. Bravo Lazarevic. Bravo Lazarevic.
Here's the shot.
Vur Lazarevic. Gol oldu, Lazarevic attı.
Level.
Niye Eto'o seviniyor? Niye Eto'o seviniyor oğlum? Biri bana anlatsın, Eto'o niye seviniyor? Git kameraya. Haydi. Haydi. Haydi.
A goal from Eto'o. Love to see that.
Eto'ya mı çarptı orada?
Scored a few of these in my time.
Eto'o da, gol Eto'o'nun diyor.
Good, powerful header to the left.
Galiba Eto'o çarptı arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Oyun mu bozuldu lan?
That's a goal well worth analysing again.
Neler oluyor bu oyunda? Ha, çarpmış Eto'ya. Bayağı çarpmış hem de ya. Yani bayağı topun yönünü değiştirdi. Eto'o be. Kafasını kullandı.
The opposition can't get near them. He's got his shot off now. He's just reached the goalkeeper.
Aman Gudino.
Well, here's a chance to get their noses in front from the corner.
Gudino biliyorsunuz yükselen yıldızlardan. O topları yemez, siz rahat olun. Şimdi orta biraz dışarı gelecek gibi geldi bana. Önde bravo Brent.
Back to him again. Fernando.
Oh, oh.
Goes for goal!
Vurdurma. Vurdurma. Direkten döndü.
Goodness me, it's hit the post.
Oh. Judson'dan Brent'e. Çok güzel oldu. Judson aldı. Uzakları sever Judson.
The shot's off!
Judson! Orada hocam bir müdahale var.
Nowhere near the target. Going to get a corner here because of that deflection.
Korner zaten. Aman Judson.
Put it in well.
Bunlar sever böyle kontrolleri.
You can tell he knows the game.
Aman ulan niye uzaklaştın?
He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball. Shot off! And that is the goal that puts them in front.
Abi dönüp vurdu be. Adam dönüp vurdu ya. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
The way he's guided that to the left-hand side of the goal, it's wonderful technique.
Soriano. İşte orada hatayı ben yaptım. Çünkü uzaklaştırırken pas uzaklaştırdım. Aslında vursam gitse olur.
I'll push the team forward with his work on the ball. Is uh, Eto'o.
Şimdi Eto'o. Eto'o girdi. Eto'o. Eto'o. Eto'o attı, oldu. Eto'o. Eski takımına. Eto'o affetmiyor eski takımına karşı. iki iki gol düellosu var Antalya'da.
A goal from Eto'o. Well, he's just feathered that into the right-hand side.
Sampdoria kaçıyor, Antalya kovalıyor. İşte Eto'o.
That is a wonderful take.
Eto'o muhteşem bitirdi. Topu inanılmaz yere vurdu.
Different angle on it here.
İşte Samuel Eto'o.
The interception has denied them that.
Şimdi Eto'o. Evet şimdi Rahman. Fırla Rahman. Fırla Rahman. Fırla. Fırla.
Bravo Rahman, yürü. Önün boş.
He's got support here.
Ver orada Eto'ya. Gitti. Ver adama.
Was it a poor pass or was it great reading of the game?
Geçmedi be. Çıktı hocam. <laughs> Çıktı hocam. Yapma. Ulan ah be. Çekil oradan, ne oluyor? Lan son dakika.
Got his shot off now. That's why goalkeepers have to be strong to deal with shots of that power.
Olmaz o. Of. Gudino son dakikaların adamı.
Pressure's on the defenders now. It's a corner.
Ön direkse ben buradayım. Ne yapıyorsun lan? Hocam orada faul var.
The shot's on. You just wonder if the pressure now is finished level here at the final whistle.
Ya adamlar maçı orada bitirdiler ya.
Well, possession wasn't everything today.
Çok güzel maç oldu ya. Vay boş ver, iki iki ama çok eğlendim ya.
The team with less of the ball managed to get a draw from this.
Acayip eğlenceli maç oldu.
Yeah.
Ve sonunda açık bir günde Antalya'da oynuyoruz.
Is my name, Alan Smith is his name alongside me, and we're hoping to bring you some fine action from this game today.
Yine evimizdeyiz. Sivasspor'la oynuyoruz. Lige geri döndük.
And the game today, Antalyaspor, and they face Sivasspor.
Malum Sivas maçı hep zordur zaten. Zor bir maç olacak. Ona eminiz.
This is the lineup for the home side.
Antalyaspor'un ilk on biri.
And we put it out here, Alan, as a four four two.
Gördüğünüz üzere takım biraz yorgun arkadaşlar ama çok fazla değiştirmek de istemedim.
Would you go along with that?
Yeah, I think to begin with, it'll be interesting, actually.
Yani iyi oynuyor çünkü takım.
The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it will start this way.
Uzur Ozturmek is the referee in charge.
Öztürk maçın hakemi. Martin Taylor'ın deyimiyle
Sivasspor to kick off.
Sivasspor başladı. Lazarevic pres yapıyor.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Yapma Brand.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Harikasın be orada be. Harikasın be. Bravo çocuklar. Bu arada yeni transferlerimizden Henry. İşte bu ilk on birde arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Henry'yi aldık. Bizim Karol'ün yerine hazırladığımız çocuğumuz. on sekiz yaşında İngiltere'den aldık.
And in goes the cross. Good hands, bread and butter work really by the goalkeeper.
Asist mi yaptı acaba? Orada hocam ne oluyor?
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Bunu oradan göndermeyiz çünkü niye? Çünkü orada Henry var. En azından pozisyonu bozdu.
Got to cross it. What a fine save.
Aman be. Ne kurtardın be Gudino be.
That'll be a corner for Sivasspor.
Ne kurtardın be Gudino be.
He's cut out that pass. It wasn't an accident.
Bravo.
He read the mind of the opponent. It's a difficult shot, a volley. It's a good one. What a good way to score.
O kadar o baskıyı yedik. O çıkamadık yani o ataktan bir türlü.
And it's flown off his boot, that volley into the top right.
Çıkamadık.
Wonderful.
Böyle bir orta yok ya. Yapacak bir şey yok abi. Müthiş bir ortaydı yani.
And that on the attack here. Now the shot.
Iheanacho!
It's in off the defender.
Iheanacho! Iheanacho hoppa! Devrildi Iheanacho. Iheanacho iyi geçti. İyi dribling attı.
One more look at what happened earlier.
Chico'nun pasında bakın Iheanacho topu çekti.
Could the defender have done anything different, Alan?
Well, maybe he's half turned away, and that didn't help if he'd have closed it down a bit more bravely.
İkinciyle geçti. Açısını buldu. Orada affetmez artık Iheanacho. Daha neler. İyi geç top geçti mi? Geçti. Çek Brent çekti. Bir daha çek Brent.
That's a useful ball in.
İyi orta yap. Vur o kafayı be. Ver Brent'e.
Well, everything to play for in the second half.
Ne güzel gidecektim orada ben.
We've reached half.
İkinci yarı yorulan Lazarovic'in yerine Martin Ödegaard girdi arkadaşlar.
Ball is moving again for the start of the second half.
Bakalım bir şeyler bekliyoruz tabii Ödegaard'dan. Yani amacımız Ödegaard'ın driblingini sol tarafta iyi kullanmak. Ama Chico'nun bu hareketleriyle olmaz tabii bu işler. Henry çok iyisin Henry.
Could have got a free kick by going down. He didn't.
Ver pasını.
All credit to him.
Eto'o. Kimse yok Eto'o.
Could be a chance. Eto'o!
Eto'o! Kaçırma bunu Eto'o be.
Oh, great work by the keeper. It'll be a corner.
Ah be, çok iyi pozisyondu. Kafasını çarpmış herifin ya. Var ya o kadar. Yatsın.
Just a heavy touch, the opposition could take the ball away.
Yatsın gidiyor.
They're grateful for that.
Ulan geçmedi be. Zaten o sanki oyuna şimdi girmiş gibi koşar artık.
And it's a shot now! Another good effort.
Olmaz tamam.
Gets to here.
Henry şansını çok zorladı Henry. Verir mi? Verdi pası. Hocam orada faul var.
Referee's blown for the free kick. Ball. Referee's got the card out here for the offender.
Well, you shouldn't get booked for that. Lack of discipline.
Artık o kart hak etti o. Daha önce de yaptı aynısını. Eto'o var orada.
Trying to get it on top. It's a wonderful goal in the time to score it.
Eto'o gol attı! Samuel Eto'o!
No time to recover for the other team.
Duyamıyorum dedi Eto'o. Duyamıyorum dedi. Duyamıyorum dedi.
The winning goal, it seems, because we're dealing in the last few seconds of this marvellous match.
İşte Eto'o. O kısa boylu orada işaretledi.
Be a huge shock now if we saw any more action, but don't discount it.
Zaten kendisi sarı kartta görmüştü. Harbiden oradan atmış ha.
Well, let's take another look at the goal.
Well, there were plenty of men in the wall.
Tam o kısa boylunun üstünden atmış ha topu.
That was a big barrier, but he made light of it, didn't he?
Samuel Eto'o.
Curling it over and beyond the keeper.
Maku.
Şimdi Odegaard'a verdi. Ödegaard. Martin Ödegaard. Geçemedi Ödegaard. İndir onu orada Ödegaard. Çok güzel.
Possibly a booking this.
Profesyonel yapacak bir şey yok. Profesyonelce. Zaten sonra orada top, top.
It was a nasty challenge. Red card.
I think the refs made the correct call there. Silly challenge from the player.
Hocam profesyonelce alttan şey yaptım yani. Şşt. Sesin yok. Bak. Dağdan geldin.
You see what he was trying to do, Alan, with that slide challenge, but it's definitely a foul.
Bağdakine şey yapma.
Well, he's tried to go for the slide tackle, and uh, he's a fraction off getting the ball.
Ya işte kırmızı kart verilir mi verilmez mi?
It is a foul.
Yani. Yaktık Ödegaard'ı. Çocuğu yaktım valla.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a, a bad ball, as it turned out. Well, they've got a corner, so they're still on the front foot here.
Aha korner. <laughs> Gelmeyin lan, kimse gelmesin.
And another goal, and the game will be theirs this late on.
Ee, gel çocuğum. Ha.
And on they go, jostling. The shot's on! Managed to stop the ball going forward with that block.
Allah, bu iyi olmadı işte. Ve maç bitti.
That's the end of the game.
Aldık maçı.
Great heroics here.
iki bir.
Quite extraordinary to win the game in these circumstances.
bir sıfırdan iki bire getirip maçı kazanmasını bildik.
Yeah.
Bu maçın niye bu kadar zor olduğu belli oldu. Evet. Deplasman kendi evinde Fenerbahçe Trabzon'a yenilmiş arkadaşlar. Demek ki aradaki puan farkı ikiye mi düştü, ne oldu ben anlamadım. Eyvah eyvah. Ya hiç öyle bir şeyimiz de yok, beklentimiz yoktu ama.
Welcome to you. I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. We are set now to describe Euro League action for you.
Yeah, it's a high level of uh, competition, this, and uh, you have to be consistent.
Ve Sampdoria'dayız. İkinci maçı oynuyoruz. iki ikinin rövanşındayız.
Sampdoria today against Antalyaspor.
Neden bilmiyorum ama hava yine yağmurlu.
Let's have a look at the referee today.
Maçın hakemi Heiner Schmidt midir nedir öyle bir şey.
It's Rainer Schmidt.
Yine yağmurlu. Nedir bu yağmurlardan çektiğimiz?
Referee starts the match and the kickoff. This is the Sampdoria team news.
Hemen maça başladık. Iheanacho. Akıl oynamamız lazım.
Alan, this is uh, your domain, really. Let's have a look at the formation of the team, which is a sort of four four two, I guess.
Biliyorum skor avantajımız yok. Yani şu anlamda yok. Gol atmamız lazım.
Sort of, yeah. This manager, he's always quite adaptable in his formations and trying to spring a surprise, I think, with this four three one two, you might describe it as.
O çok net e, belli. Golü kesin bas Lazovic. Biraz yoracağım seni ama. Şimdi Eto'o.
Eto'o.
Eto'o geçti. Eto'o. Eto'o orada burada bir artık yani bir zahmet.
This is an opportunity. When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Bırak, istemiyorum. Tamam Eto'o, boş ver. Eski takım arkadaşındır. Boş ver. Öyle yapma. Sen buraları seversin Eto'o. Buradan penaltı gibi kullan bunu Eto'o. Haydi Eto'o. Çak onu Eto'o.
There's the goal.
Çaktı onu Eto'o.
Now, what about the celebration against his old club?
Frikiklerin frikiklerin adamı Eto'o.
Yeah, that'll tell you a little something about how he regards his, his ex-teammates.
Devril Eto'o. Devril. Lütfen devril. Yıkıl. Yıkıl. Sampdoria yıkan adam Eto'o.
When he hit it, I think he might have been worried that it would go over the bar, but it was below the bar, certainly off the bottom of the bar and in.
Eto'o işte frikiklerin ustası Samuel Eto'o baktı. Ölçtü, biçti.
Yeah, I'm not sure whether he actually meant to hit it that high up, but uh, he doesn't care now.
Tam olması gereken yere. Üst direk ve içeride. İşte bakın.
He's loving that goal.
Muhteşem vurmuş. Samuel Eto'o.
So the first goal, it's one nil.
Bravo. Aslında şimdi Hop bıraktı önüne. Bravo Tarık. Çek Tarık. Gel Tarık, ver Brent'e. Bravo. Ver şimdi.
Goes for goal! Decent block.
Hocam. Hop. Hop penaltı. Hocam o nedir hocam?
Sampdoria now in possession.
Hocam demek ki bunlara İtalya'da penaltı verilmiyor o zaman. İyi, birazdan ben de yaparsam bana da vermezsiniz. Çok güzel pas oldu Eto'dan Tarık'a.
It's a diagonal ball to switch the play here.
Güzel. Burada be.
Oh, in goes the cross. Well, it will be dealt with easily by the defenders there.
Bravo Tarık.
It wasn't a great cross in truth. This might be it.
Oğlum.
That is a fantastic goal.
Offside yok mu orada ya?
Oh, they know how important that might be.
Ah!
Now, it's on the away goals.
Ya.
Well, it is really game on in this match with this equaliser.
Just hatasına bak abi. O adam da affetmiyor haliyle.
So away we go at one all.
Ya yok abi, çok basit gol yiyoruz ya. Yani böyle hani.
Well, that's a clever pass and shoots. Oh, he's hit it very true, but just off target.
Of.
Very weak challenge.
Tarık gitti.
Space for the shot.
Tarık attı golü be.
Scored.
Tarık be. Ulan var ya Tarık, yemin ediyorum.
Keeping a clean sheet now. They've given themselves a little bit of breathing room.
Ronaldo'nun sağ bek versiyonu gibi oynadım be.
Got a great chance of going through.
Bir anda orada bir karambol. Tarık aradan fırladı. Çıldırıyor Antalyaspor taraftarları.
How's about that for composure? Just dropping his shoulder, rolling it into the bottom left.
Brent, Brent dribblingi orta karşı Tarık bir, iki, üç Tarık daldı. Muhteşem bitirdi ya. Köşeye harika bıraktı Tarık.
A good look here again by the replay of the goal.
Müthiş. Harikasın Tarık Çamdal.
Off we go again. Well, this is where substitutes are important.
Evet, Iheanacho çıkıyor arkadaşlar. Iheanacho çıktı.
Who and when.
Ee, yerine Emrah ki dört beş bir üzerine dönüyoruz.
The start now of the second half.
Emrah forvet arkası oynayacak. Eto'o şu ana kadar tek forvet şimdilik, çünkü iyi bir performans gösterdi. Eto'o'nun bitiriciliğinden faydalanmak istiyoruz.
It's an exhibition here with such great passing.
Şimdi Emrah.
Good try with that back heel.
Emrah'tan gerçekten muhteşem kötü bir pas. Maç efsane oynadı.
Evenly matched. And it's been the case here.
Got his shot off now.
Öyle girmesin.
Terrific stop.
Tarık efsanedir arkadaşlar. Hakikaten Tarık sene sonunda beni al dedi yani, diyor şu anda. O Chico, Chico, Chico gidiyor. Verdi pasını.
Shots on here. Kept it out.
Eto'o döndü kaleciden.
Knocked it away.
Jadson kaçırdı Brent'i. Brent. Brent sıyrıldı. Oha!
Free kick.
Çüş!
It's in a really threatening position too.
İnsanlık dramı var burada şu anda.
Well, we don't like to see that, Maybe just mistiming, but it looked a bit malicious to me.
Bravo hocam. Bravo. İşte bu.
Well, it did. It tackled.
Carbonero.
He looks okay, but it was a potential leg breaker, that, and kind of challenge you just do not want to see.
Carbonero karbon oldu gidiyor. Ayıptır hocam. Sus konuşma. Çok rahat gitti orada ya.
Quite a lot, I think. Plenty of aerial balls are gonna be coming their way in the next few moments.
Offside.
He wants to play on the shoulder of the last defender, but he's just got to get it right.
Of. Var ya orada nefesim kesildi zaten.
It's all about timing.
Şimdi. Yok şurada bir Allah'ın kulu gelsin şöyle bir. Ha. Orada bir an ne oldu anlamadım ben de. Gel. Gel. Orada en alttan Brent kaçtı. Brent. Brent topu çeker.
Now try one now.
Brent plasesini vurur. Gol olur mu?
Goal!
Vur lan. Lan vur gol olsun. Lan vur lan.
Stop.
Girmedi, Allah kahretsin girmedi.
To collect this one.
Nasıl girmez oğlum bu top? Oğlum bu top nasıl girmez lan?
And headed towards where a teammate can gather the ball.
Oğlum bu top nasıl girmez? Ama bu girer.
Come on!
Değil mi Raman?
Very close.
Aa, bu da kaçtı.
Just over the top of the crossbar.
<laughs>
I have to say, I think he's been a, a little unlucky there.
Ne oluyor oğlum son dakikada?
He caught the ball well, just didn't get the fortune he needed.
Oğlum otuz santimden ya, öyle üç metre beş metre otuz santimden. Oğlum üç şut kaçırdı lan, üç şut. Artık onu da bitti.
So it's over, and we have a definite result.
Geçtik. Turu geçtik. <laughs> Turu geçtik of.
A great feeling of cup success for this team.
<coughs>
They're into the next round on aggregate here.
Well, maybe they rode the luck at times here, but that doesn't matter.
Of. Geçtik.
They're through the tie.
UEFA Ligi'nde, yani daha doğrusu Avrupa Ligi'nde son on altıdayız arkadaşlar.
Some final thoughts on
Bu arada altıda beş, dörtte iki topa sahip olmalı da yüzde elli bir üstünlüğümüz var. Yani şut isabetinde her şeyde çok daha iyiyiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Galatasaray'la ama bende güç kuvvet kalmadı arkadaşlar. Bu arada lig tablosuna da bakmış olalım. Ee, ne diyor? iki puan arkasındayız. Fenerbahçe'nin yirmi üç maç olmuş. Daha on bir maç var. Çok şey değişir. Ee, Galatasaray on puan arkamızda. Biz bayağı fark açmışız ya. Hani üçüncüyle yukarısı olarak. on puan az değil. Ama tabii Türk Telekom Arena'ya gidiyoruz. Yani oradan en az bir puan almamız lazım. Zaten bir önceki maç bayağı yazık olmuştu. Biz büyük takımlara karşı iyi oynuyoruz gerçi. Onda biraz daha iyiyim. Ee, iyi hissediyorum yani o anlamda. Beşiktaş, Trabzon falan onlar gitmiş zaten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız beğenmeyi ve mutlaka paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.